Aldım gel.
Oğlum ben ses çıkarır
Bana ver abi bombarı.
Oğlum
Bombarı. Bombarı ne? Bombayı. Bombayı ver abi. Kurayım. Sadece wall atarsan yeter benim için.
Ney amına koyayım ney ya? Ney ya? Chat ney ya?
Gotta go. Go, go, go. Fuck it. Go, go, go. My ult's ready. Get him. Grenade. Enemy spotted A.
Spike down, attacker spawn.
Oh my god, Ryan.
Okay, I'm not.
It's A.
Revenge, revenge. I'm bolting them into you.
Last player standing.
That's right.
Döner mi lan bunlar?
Adieu.
Long visor and table. Oh, what the?
Oh, what the fuck?
Bir düşman kaldı.
Özür dilemek isterdim ama maalesef can.
Bro, long, long. Omen.
Yeah, I know. Oh, sorry.
You say I know, but you're looking short. Double door.
Because I was like, I was thinking, should I smoke
La konuşma.
<laughs> No, you're right. I kind of spaced out. Because I was like,
Hot flash.
No, not now. Not now, wait. <clears throat> Oğlum bir yaklaşsınlar, bir dur be.
You should flash now, bro.
Wait. No!
Rest. Stand down.
One enemy remaining. Spike down A.
Get your ace.
Your duty is not over.
Yes! Yes!
Damn, Sage, you.
Well fought. Making cover.
Reloaded. Spike down A.
Oğlum dönmeseydiniz lan. Bu kadar hızlı. Dönüyorlar, dönüyorlar. Hepsi dönüyor.
B'ye mi?
Evet.
Backside'e yatacağım ben.
Yikes.
Helal.
Market kontrol için.
Bıraktım dev sana. Of of of.
Market market. Cypher market.
Çok iyi Of of of.
Öyle oğlum. Cypher market.
Bakıyorum markete.
Bir de A main'deydi en son.
One enemy remaining.
Helal.
Ya Ege.
Marketi flashladım. Helal. Ne yapıyorsun ya Cino?
Biz Ege, bir de Ege'nin tepkileri arkada kopuyorum ya.
Devam.
Watch out, art is free. They're pushing A, maybe B, maybe.
Ah, B, B, B.
First mark.
Dos aqui, vale?
I can't miss.
Kanka o kadar ha oynadınız. Oh ne?
Bir tane daha var Met, bir tane daha var Met. Bir canım kaldı benim. Vurdum.
Abi flash atacağım üstüne.
Okay.
Be ready?
2, 2, 2.
Jump pick now, jump pick.
3, 3, 3.
Good hit. Irrelevant. Three down. Spike down B. One enemy remaining.
No way.
Nice try.
Minus 65. I headshot him by the way through the wall.
Nice one, keep. Oh, nice shot.
Nice is outside C. Get his ass, Jet.
What? With a Spectre?
Wait, you just fucking beamed him.
Yeah, I did. Look at him.
Breach? What?
Öyle ulti at girelim Leo. Arkada smoke at. Pardon kanka.
Yine kazandım.
Bravo. Artı siktim öldü.
Backside'da, backside'da Tolunay abi. Havaya flash atsana Cemil abi.
Backside'ı sikeceğim ölecek.
Dur az bekle, attım attım attım.
Backside'ı siktim öldü.
Bir tane daha onun satayım.
Backside'ı
Cemil abinin köre bak.
Ya.
Ulan Cemil abi
Aa sağında sağında Tolunay arkan. Backside backside.
Bir saniye bir saniye sigara içiyorum.
Sana bekliyor şu an.
City'de diğeri de City'de. City'de City'de.
Anam nasıl?
O neler oluyor?
Wow.
Hayatımda daha hak edilmemiş
Bir de yayını izleseniz var ya sigara içiyorum bir yandan. Öyle yani. Elime sigara alıyorum ağzıma atıyorum falan filan.
O kadar bedava harbiden o kadar bedava.
Kanka şahane attım ya.
Helal helal eline sağlık da biraz bedava.
Flashing. 3, 2, 1, pop. Flashing free. 3, 2, 1, pop now, pop now. Nice. Oh my god, what a cook.
Bak geldi ya. Abi. Dönme hemen dönme.
C'ye dikkat et.
Abi. Sağında bir can.
Bir de o da burada, o da burada.
Spike B'de düştü.
Çok iyisin be. Eline sağlık abi.
Beceremiyorsan yapma daha iyi.
Yeah, operator.
Go one stop abi ya Allah.
One mid, one mid, one mid.
Operator, holding, holding.
Holding go. Mid'e bak ya. Stun them, stun, mid, mid, mid. One, one, one.
80, my low HP raise, raise low.
On me, on me, on me. Don't smoke, don't smoke. Ne yapayım be amına koydumun Alaskavatı. Ne yapıyor lan bunlar?
O ne oğlum? Oğlum smoklamadım ki ama.
Ne yapıyorlar lan?
Enemy spotted A. Blocking vision. Fun. Spike down One
Look at the tether.
Don't worry, your Cypher has a flank.
Bring them down.
I haven't.
I mean, it's gonna be Vice, so.
He could be mid. He could be art. Yeah.
I think he's art. I think I heard him art.
This ace is fucking crazy.
Oh my shit.
Yeşil.
Shadows traveling.
Oğlum nereye? Ne?
One enemy remaining.
Wait, I got him, I got him.
Down A.
GG!
Bir düşman kaldı. Düşman yerde.
Wow.
I have the spike.
La partida anterior la hemos perdido, me acabo de dar cuenta. Me acuerdo. Y la anterior de la anterior también. Hoy llevamos 3 derrotas y una victoria o algo así.
It's usually a player.
No lo he visto, no lo he visto. Yo estoy haciendo aim para mejorar mi situación mental ahora mismo.
One enemy remaining.
Oğlum hepsi mi çıktı ya?
Shut down.
Spike down B.
Both, both. One window, one on.
One enemy remaining.
Nice lan. OP alsana backside'de. Backside'den OP al. Backside. Backside.
Oops.
Nice.
Three. One enemy remaining.
Reloading. Go hell, go hell now, go hell now, go hell now.
Holy shit. I take it back, I take it back. Man, nice game.
Doldurabiliyor. O yüzden retake ön tarafta hızlandırma çabası olacaktır. Bu arada mükemmel headshot. Levni iyi bir isabet buldu. Peşinden tek mermi yine sol kese yeterli ve devamında da Grubinho'ya headshot attı.
Oy, oy, oy. Oy, oy,
Tabanca roundlarında 2'de 2 yapıyor. Navi oyuncuları da burada bunun üstesinden gelemediler. Hero yalnız 1'e 2'ye getiriyor. Hero! Kılıcı harika!
İnanılmaz bir iş Hero'dan. <laughs> O da çok keyif alıyor belli ki ama.
点比赛开裂啊！非法补枪补得很快，前压最后原点的 Q 往下狙两个，2分3两个头，有巨人，加油的巨人，皮蛋拆一半了，扎迪遍地的身位出来，但是这个巨人说实话有点难处理，最后一标就金钟。
Abi bir kol verin de yapalım ya. Nereye girelim?
Ben lurk alacağım. Benim lurk'üme göre oynasanız abi. Bir dakika. Allah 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 ok at, Allah ok at, Allah ok at. Ben burayı smoke atayım.
Bam. Bing bada boom.
Çok iyi be. Kıstırdık kıstırdık. Kıskacı aldık. Vuran tak.
O ne abi, koşarken ilk ben neyseydim ya. İki tane arkaya bakıyor.
Helal. Sage resi var. Smoke atmayacağım.
Çok iyi.
Kırım abi.
Çok iyi. Oy. Ay ay.
No! No, bro, that could have been so.
Muazzam geçiyor. Bu da tabii ki.